Şu odayı bir araştıralım abi. <laughs> Abi şuna bak ya. Şuna bak. Mecbur kütüphaneye gireceğiz abi. Anneni sikeyim! Arkadaşlar sizle sonra kapışırız. Beyefendi bakar mısınız? Size patates getirdim efendim. Patates getirdim de neden paketi alıp götün... Anam! Anam! Oğlum görev yapan adama karşı... Ya hocam bir saniye. Yok varmış. Biz ne yapıyoruz? Piyano çal. Piyano çal. Bebek. Bebek sen piyano çalma. 2,5 saat. 2,5 saat abi. O trafikte cebelleştim böyle. Güncelle zıkkım. Çamaşır makinemin yapay zekasının gelişmesinin bana ne gibi bir zararı olabilir ki? Benim çamaşır makinesi akıllanmış abi. Kendi kendine elektrik enerjisi üretmiş. Arada nasıl bir diyalog geçer acaba? Hani ne diyecek ki abi? Bir orta yol bulursun yani oturup konuşup. Çamaşır makinesi sana ne gibi şartlar sunabilir ki? Ya babacım iyisin hoşsun da şu osura osura yırttığın donlarını atma be artık içime. Midem bulanıyor vallahi. Çoraplarını da 2 günde bir değiştiriver ya. Aylık evinde şöyle bir diyalog geçiyor bilgisayar akıllanınca dile gelince böyle. Bak oğlum Muhittin, o ekran kartını bana alacaksın. Yoksa program files'tan girerim baba ASD ASD das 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 klasörüne. <laughs> 250 GB'lık bir klasördür o. Kimsenin girmemesi için abuk subuk harfler falan yazılmıştır ama bilgisayar bilir. Bu arada dizimi çarptım klavyeye. Ama bilgisayar bilir baba yani, tehdit aranır. Bak Muhsin açarım ASD ASD das das klasörünü. Tüm mahalleye naklen yayın yaparız burada diye. İşte o zaman biraz sıkıntı. Ama o zaman da şey yapmayacaksın abi, paniğe kapılmayacaksın, tamam mı? Cool olacaksın. Nasıl? Şöyle baba. Ha iyi o zaman ya ben gideyim bir kredi kartını alayım derken hani şimdi buradan prize uzansan eleman açacak biliyor musun, son ses hoparlöre verecek böyle. 250 GB'ı tüm mahalle dinleyecek. Hoş kredi kartını alıp geleyim mi o zaman falan diye. Çıkacaksın abi böyle ufak ufak şaltere doğru gideceksin baba. Böyle şalteri bir indireceksin aşağı. Jortingen Straße. Bak. Ah, kendi kendini kapatmasın televizyon. Ben korkacak değilim ya. Ne yapacak tost makinesi? Akıllanıp elimi yakmakla mı tehdit edecek abi? Son zamanlarda bir film de izlemedim. O tot yaşıyorum yani sonuç itibariyle.
Ayol karşıda 60 kişi geliyor, ağzımıza sıçacaklar ha fena. Kral bize niye bu görevi verdi acaba? Hala anlamıyorum yani. O kadar komutan var, beni mi buldun görevi verecek?
Fena bak. Abi Muhittin'im ne sıkaysın canını? Kuzeyli kapçı kazlar da kılıç tutmayı bilmez be ya. Çüklerini kesip eline veririz var. Bildiğim Florasan. Adını Florasan koydum abi herifin.
Şu karşıki dağları görüyor musun Muhittin? Evet. İşte o dağlar sana girsin. <laughs>
Oku kaldırmıştır. Elek gibi delecek bizi Cafer. Merak etme yazsın be ya. Onu ben şimdi kafasını uçuracağım.
Ay ne biçim vurdu lan öyle.
Sen.